Merhaba Sofranlar kanalı takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de Türkiye ile Osmanlı kurma serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. En son Doğu ile uğraştığımızın kat be katı Batı ile uğraşmıştık. İşte Ukrayna, Moldova bilmem işte Balkan ülkeleri falan filan yiyip aman Allah demelik, yani Allahu Ekber demelik öküz gibi bir güce ulaşmıştık tabiri caiz. Baya şu an yani Osmanlı vari görünmüyoruz pek ama tabiri caiz yani davar gibi güce sahibiz. <clears throat> Gördüğünüz üzere şu anda da zaten dünyadaki en güçlü ülkeyiz. Bizden sonra da Çin, Amerika, Birleşik Krallık falan var. Bu arada Amerika'daki Komünist Savaşı sonlanmış, evet, komünistler kazanmış. Peki neyse, bizi çok da alakadar etmiyor kardeşim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu bölüm artık Osmanlı'yı kurarız diye düşünüyorum ancak Yavuz Sultan Selim Osmanlısı'na kadar gidebilir miyiz? Orasına o kadarına da emin değilim. Neyse bakalım. Yavaştan bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu bölüm öncelikle bir Suudi Arabistan'ı bitireceğiz. Ne yaptım lan ben? Heh, tam geri. Suudi Arabistan'ı bitireceğiz. Bütün Arap Yarımadası'nı ele geçireceğiz. Bunu yaparken tabii Pakistan'la bir savaşa girmek zorunda kalacağız. Kalmış olacağız. Artık yapacak bir şey yok. Ama bilmiyorum, herhalde Arap Yarımadası'ndaki toprakları aldıktan sonra tabii ezici bir üstünlük göstermiş olacağız. Ondan mütevellit hemen gönderdiğim barış anlaşmasını da kabul eder diye düşünüyorum. <clears throat> Çok da sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Bu arada 8 milyon gibi bir nüfusumuz var. Fakat daha fazla lazım bana. O yüzden mallar yatırımını da yapıyoruz. Burada da Birleşik Arap Emirlikleri var. Neyse, ilk baş Suudi Savaşı'mızı gerçekleştiriyoruz. İkinci Suudi Savaşı koyalım bu savaşın ismini de. Artık ilk turdan inşallah, ilk savaşın ilk ayından daha doğrusu Riyad'ı düşüreceğiz mi? Evet, düşürdük hocam. <clears throat> Bütün saldırılarımız başarılı. Çok güzel. Evet. Şöyle yapalım. Şunu böleceğim. Sen de gel böyle. Tamam. Evet arkadaşlar, 2. Suudi Savaşı ile birlikte Suudi Arabistan ülkesi birkaç sene içerisinde Türkiye, Türk Devleti tarafından fethedilmiş durumda. <clears throat> Şimdi Yemen'e gireceğiz bakalım. Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar, biraz burnum akıyor da. Bu videodan önce de bayağı bir burnumu çektim böyle ama hala da akıyor vallahi, kusura bakmayın. Umarım çok fazla sesi gelmiyordur.
Neyse bakalım şöyle. Burası Fokus. Heh, tamam, Sana burası. Sana'ya da girelim. Başkentlerine de şöyle savaşın ilk aylarından girebilecek miyiz? Girdik. Karşıda bir tek Aden kaldı. Aden'den de girdiğimiz zaman Yemen savaşı da bitti diyecektim. Bitmedi. Yemen'in 3 tane eyaleti var. Bu şekilde ama ben oraları istemiyorum. Ben oraları istemiyorum. Yemen oralarda kendi başına bağımsız bir devlet olarak varlığını sürdürebilir. Askerlerimizi şu şekilde toplayalım. Şimdi Pakistan Savaşı'na gireceğiz. Beyler bu arada çok seri savaşlara giriyoruz. Yemin ediyorum var ya, yani öküz gibi saldırganlık puanımız var. Saldırganlık puanı mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ama şundan eminim ki çoğu devletin gözü bizim üstümüzde. Yani ne yapıyor lan bu diyor. Bir doğuya bir batıyor, saldırıyor, durmuyor kuduz köpek gibi diyorlardır muhtemelen ama yapacak da bir şeyimiz yok hocam vallahi. Yani biz Türk'üz kardeşim artık. Şöyle söyleyeyim yani, vurdulu kırdılı seviyoruz yani kardeşim, anladın mı? Şöyle Muskat'a da gireyim. Zaten buralar bizim toprağımız. Şunun şurasında 100 sene falan oldu. Yani bir asır, bir asır olmadı bile hatta yani. Aa, evet, Pakistan'a karşı kurduğumuz ezici üstünlük sayesinde Pakistan devleti derhal bizim şeyimizi kabul etti, siz söyleyin işte. Barış teklifimizi. Bu arada mallar yatırımından dolayı devletin kasası boşaldı. Hemen şöyle bir kıstım onu. Hemen yapalım şunları da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın nerede o istikrar. Bir dakika, istikrar nerede? Eyalet istikrarı. Gördüğünüz üzere bakın Suudi Arabistan'ın atıyorum. Suudi Arabistan şurada bir toprağını gördüm de fokus söylemek istemiyorum direkt. Mesela evet, Riyad. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Riyad yaklaşık yani tam olarak değil de yaklaşık 100 seneden beri Türk toprağı değil. Bundan öncesinde Türk toprağıydı. Değil mi lan Riyad Türk? Evet oğlum. Neyse ya dediğim gibi hani şunun şurasında 100 sene olmadı ama buranın halkı bize alışık olduğu için gördüğünüz üzere %64 hatta %65 istikrar var. Yani kardeşim buraların nasıl sahibi biziz. Emanetimiz olan bu şehri İstanbul'u geri almaya geldik diyoruz. Şehri İstanbul değil de neyse işte şu Abu Dhabi, Asap, işte Dubai falan. Bu emanetimiz olan <laughs> şehirleri şöyle alıyorum. Bu arada bütün Arap Yarımadası'nı aldık hocam. Bütün Arabistan bizim artık yani, şaka maka. Şöyle askerlerimizi toplayalım. Bütün bu ülkeleri 3-4 ülkeyi falan yerken yaklaşık 30 bin askerlik bir kayıp verdik. Sağlık olsun, sağlık olsun. Allah rahmet eylesin şehitlerimize.
Evet, bu Arap Yarımadası da, Arap toprakları da yani Türk kanıyla, Türk erinin kanıyla sulanmış bir vaziyette bizim için kutsal topraklar. Mekke'nin, Medine'nin olduğu, Kudüs'ün olduğu gerçekten bizim halkımız için de bizim için de değerli olan topraklar. Şimdi biraz oturacağız, dinleneceğiz arkadaşlar. Çünkü süm kaldı bayağı davar gibi bütün Arap Yarımadası'nı aldık. Bütün devletlerin gözü bizim üstümüzde. Ayrıca birazcık araştırma yatırımı vesaire yaparsak eğer teknoloji açısından gelişirsek. Çünkü geride kalmışız gördüğünüz üzere. Bizden daha güçsüz olan İngiltere, Komünist Amerika ve Çin gibi devletler teknolojide bizi geçmiş vaziyetteler. Şu anda dünyanın en güçlü ikinci teknolojisiyiz. Birazdan inşallah birinci sıraya oturacağız. Birazdan dediğim önümüzdeki senelerde. Şu şekilde tekrar araştırma yatırımlarına başlıyoruz. Ve 1.3'lük o Eritre bize savaş ilan etti arkadaşlar. Eritre devleti bize savaş ilan etti. Zaten ileride o devlet, o zaten ileride o toprak bana lazım olacaktı da. Neyse bakalım şöyle. Şurada mı liman var? Yok mu? Aa, varmış, tamam. Şöyle. Bir dakika, şunu da yönlendirdikten sonra 8000'lik askeri gücümüzle acaba Eritre'yi alamayız bu arada, evet. Yo. 400 askerli ülke mi fethedilir oğlum? Oha. Ettik lan. <laughs> Abi ettik, vallahi ettik. 8K askerle Eritre'yi aldık. Bu savaştan geriye kalan da askerlerimiz 52 kişi. Geliyorlar bakalım. İstikrarlarımızı da bastık şu şekilde. İstanbul'a ordularımızı tekrar çekiyoruz. Evet, bu arada dünyanın en güçlü ikinci ülkesi konumuna düşmüş durumdayız. Çin bizi ekonomik puan olarak geride bırakmış durumda arkadaşlar. Bu arada Sri Lanka bize mi savaş ilan etmiş? Sri Lanka bize savaş ilan etmiş abi. Aynen. Tamam, şunu göndereyim de abi. Çin bizi 1 milyon 623 binlik ekonomik gücüyle geride bırakmış durumda. Adeta ezici bir üstünlük kurmuş. Arada 200K, 300K kadar bir fark var. Bu arada Kazakistan, kardeş devlet Kazakistan bize maalesef savaş ilan etti. Çok üzülerek bunu belirtiyorum ama maalesef yani gösterdiğimiz saldırganlık, gösterdiğimiz saldırgan tavır <clears throat> yüzünden mi diyeyim artık, ne diyeyim, kardeşlerimizin kafası karışmış durumda. Maalesef, maalesef. Bu arada arkadaşlar, evet, Çin gerçekten bize şu anda ekonomik olarak abi Sri Lanka Arabistan topraklarımıza ezici bir güçle çıkartma atmış durumda. Ne bok yiyeceğiz abi şimdi beyler, bir şey diyeceğim, bir dakika, mevzu karıştı bu arada.
Mevzu karıştı bu arada. Biraz köşeye sıkıştık açıkçası şu an. Kazakistan da üstümüze yürüyor. Kafkasya'ya doğru ilerliyorlar. Katar topraklarından biraz asker basıyorum ama. Abicim nafile ya. Oo kanka maşallah maşallah maşallah. Şöyle 90 binlik askeri gücümüz geldiğine göre artık kafaları biraz karıştırabiliriz yani. Ancak Arabistan topraklarında, Arap Yarımadası topraklarında ne yapacağız? Sri Lanka'nın çıkarmalarını bir şekilde durduracağız. Bir şekilde durduracağız. Bunu biliyoruz ama açıkçası biraz işimiz zor. Yani kaç askerle? 20-30K'lık bir askeri gücüyle birlikte çıkartma attı sanırım Sri Lanka devleti. Yani yüksek sayıda askerle çıkartma attı ama asker basa basa yemin ediyorum bir hal oldum. Neyse bakalım. Arabistan, Arap Yarımadası topraklarında da Türkler olarak, Türk devleti olarak, Türkiye olarak, Türk Krallığı olarak şöyle çıkarmalarımızı yavaş yavaş atıyoruz, başlıyoruz hocam. Bu arada bu Kazakistan'da gerçekten Kafkaslara doğru artık geldik. Kafkaslar'da durmak nedir bilmiyor şu anda. Gerçekten bizi zor bir duruma düşürdü. Evet, Arabistan topraklarında artık hakimiyetimizi tekrar ve tekrar sağlamış durumdayız. Arabistan'da yaklaşık 20 binlik bir askeri gücümü tekrar bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar bu Kafkasya'da şu anda gerçekten Kazakistan tarafından bize açılan savaşta zorlanıyoruz. Grozny, Terekli Mektep vesaire vesaire düştü artık gerçekten. Buraya da getirdiğimiz askerlerimizle birlikte yaptığımız savunma savaşı artık buraya kadar hücuma kalkıyoruz. Bizi gerçekten zor bir duruma düşürdüler. Geriye denizden bir çıkarma atıyorlar askerlerimizin gördüğüne göre, verdikleri ne diyeyim artık infoya göre, <laughs> askerlerimizin verdikleri infoya göre Hazar Denizi üzerinden Terekli Mektep'e bir gemi yanaşıyormuş ve üstünde Kazakistan bayrağı olduğunu söylüyorlar. O yüzden geriye 2000 kişilik bir birim gönderiyoruz. Gerçekleştirilebilecek herhangi bir saldırıya karşı. Bu arada yanlışlıkla space attım. Bizim için çok kötü oldu bu. Sonuç olarak Terekli Mektep elimizden gitti. Yani düştü. Ancak Terekli Mektep'i Türk devleti olarak geri almasını biliriz. Çok yaşa Eymen.
Hep beraber.
Terekli Mektep'i geri almasını biliriz ve geri de aldık. Evet arkadaşlar, şu anda baya baya Kazak topraklarına girmiş durumdayız. Yani Kazak toprağı demek istemezdim aslında. Gene Türk toprağı burası da ama maalesef kardeşlerimiz düşmüşler bir ne diyeyim artık yanlışa, yapacak bir şey yok.
Bu arada tekrar bir çıkarma geliyor Telekli Mektep'e. Telekli Mektep'te Kazakistan için ne bu kadar önemliyse gerçekten çıkarmalarını sürdürüyor. Bu arada arkadaşlar, heh, söyle.
Ege abi. Basalın yapsana Kazakistan'a.
Yani neden yapayım oğlum? Aa, bir dakika. Az sonra savaş sonunda bakarız, evet. Doğru diyor aslında. Savaş sonunda ona bakarız. Eymen diyor ki Kazakistan'ı vasalın yapsana diyor. Ona savaş sonunda bakabiliriz aslında. Biraz da mantıklı. Neyse ne diyordum ben? Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum şu an. Ha evet. Bu cephede arkadaşlar, Türkmenbaşı cephesinde gerçekten askeri garnizonumuz azalmış durumda. Şu şekilde Türkmenbaşı'ndaki askerlerimizi de bu Karakalpakya bölgesine çekeceğiz derken Sri Lanka, Arabistan, Arap Yarımadası topraklarımıza 26.000 27.000 kişilik bir çıkarma daha atıyor arkadaşlar. Gerçekten bizi zor bir duruma düşürdü. Ne yapacağımız hakkında da kara kara düşünüyor devlet yetkililerimiz ama ya biz bunları yeneriz. Biz bunları yeneriz. Onda sıkıntı yok. Biz bu çıkarmaya vereceğimiz cevabı da nasıl o çıkarmayı oradan def edeceğimizi de iyi biliriz bilmesine de. Yani sen Asya'dan buraya çıkarma atıyorsun kardeşim hani. Anladın mı? Yani bizim de bir garibimize gidiyor hocam. Hayırdır ya. Abi yanlışlıkla space attım. Yanlışlıkla space attım. Neyse bakalım. Şu Riyad civarından da asker basıyorum. Katar falan. Şimdi Kazak topraklarına doğru ilerliyoruz. Buhara'ya giriyoruz arkadaşlar. Buhara'ya giriyoruz. Ah Buhara ah. Şu şekilde buradan da Semey, Pavlodar ve Özkemen bölgelerine çıkarmalarımızı atıyoruz. Ve Kazakistan'ın son 12 eyaletinde inşallah bu tur düşüreceğiz bakalım. Şöyle space'imi attım. Hayırlısı diyoruz. Bu arada orada kaç asker kaldı? 540, tamam. Evet arkadaşlar. %91 kaldı. Allah Allah. %91'de kaldı. Ha evet. Bu Tacikistan. Tacikistan civarlarında. Evet, Semerkant, Taşkent, işte Fergana bölgeleri. Bu şekilde Taşkent'e de çıkarmamızı atıyoruz. Taşkent'te bizim için kadim bir toprak. Bu arada artık Kırgızistan'la komşuyuz arkadaşlar. Kırgızistan'la komşuyuz. Ve Kazakistan Savaşı burada son buluyor.
Ya da topraklarını da alabilirsin ya.
Bu Sri Lanka'yı da barış şeyini gönderdim. Şimdi evet. Şimdi o konuya gelelim. Eymen de vasal teklifi de demişti. Şimdi topraklarını alıyor. Ne yapalım?
Yani büyümüş olursun baksana.
Ya arkadaşlar, eğer biz şimdi bunu yaparsak, biz buradan toprak alırsak eğer, Çin'le komşu olmuş oluruz. O yüzden bizim için hiç hoş olmaz.
Çok.
Şöyle bir şey mi yapılabilir diyeyim. Şöyle yapılabilir.
Biraz daha al yeter.
Bekle bir dakika. Karakalpakka'yı da alıyorum. Sonra Türkmenistan. Bak Türkmenistan'ı, Özbekistan'ı vasal olarak bana vereceksin. Üstüne sen benim vasalım olacaksın. Üstüne savaş tazminatı ödeyeceksin. Öküz gibi anlaşma yaptım abi herife. Kabul edeceksin yani, seve seve kabul edeceksin. Aynen öyle. Aynen öyle. Vasallarımızın vergilerini kesiyoruz. Sonuç olarak bu kardeşlerimiz, bu devletler, bu vasalımız olan devletler bizim kardeş devletlerimiz ve artık bizim himayemiz altındalar. Bakmayın ki burada bizim vasalımız olarak gözüküyorlar. Gördüğünüz üzere ne İngiltere gibi kendi bayrağımızı onların bayrakları üstüne koyarak hani ne ezikliyoruz ne bir şey yapıyoruz. Yani tamamen sadece himayemiz altına alıyoruz. Bize bağlı bir devlet haline getiriyoruz. Evet. Evet, bize bağlı bir devlet haline getiriyoruz.
Yani ona bulaşan bize bulaşmıştır.
Bizim iyiliğimiz için, ya bizim iyiliğimiz için değil ya. Onların iyiliği için bunu yapıyoruz. Üstüne üstlük gördüğünüz üzere vergilerini de kısıyoruz ve ilişkilerimizi de geliştiriyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere şu şekilde bakın artıya çıkıyor. Vergilerini de tamamen kestik. Hiçbir şekilde vergi almıyoruz. Neden? Kardeş devlet. Başkası olsa alırım kardeşim. Ama bu Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan bizim kardeş devletlerimiz. Üstüne üstlük şuradan da anlayabiliriz ki Türkmenistan ve Özbekistan yok edilmişti.
Peki
Ancak biz ne yaptık hocam? Özbekistan ve Türkmenistan'ı tekrar kurduk. Yani topraklarda gözü olan bir devlet neden bunu yapsın? Bu arada Çin 1 milyon, Çin durmuyor, 1 milyon 744 binlik bir ekonomiye ayak basıyor. Biz de artık ona biraz yetişmeliyiz açıkçası arkadaşlar. Bu arada bizim Osmanlı'yı kurmak için geriye bir tek Demokratik Kongo Cumhuriyeti toprakları ve Tunus ve Libya kaldı. Demokratik Kongo Cumhuriyeti ne alaka bilmiyorum ama yani Orta Afrika'dan herif buraya kadar gelmiş. Orta Afrika'dan Mısır'a gelmiş hocam. 232 binlik bir ekonomiye sahip. Ancak onu yeneceğimizi düşünüyorum ki kesinlikle yeneriz. Hiç sıkıntı yok hocam. Orada bir devlet mi kuruldu bu arada? Ha yok, Portekiz. Oo, Portekiz tekrar mı? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kaç yüzyıl geçti. Sömürge olayları bitti. Ne yapıyorsun abi sen? Evet arkadaşlar, bu bölümde biraz zorlandık. Bu arada şu 1 milyonluk eksi 1 milyona bilerek getirdim. Daha fazla yatırım yapmış olalım diye. Çin'e bayağı yaklaştık ki Çin'le geçeriz yani böyle giderse eğer. Artı 150K'lıkta bir şeyimiz var. Siz söyleyin, gelirimiz var.
Bu arada şu asimilasyonları unuttum. Onları da basayım şöyle şu şekilde. Bu arada arkadaşlar Sovyet de birinci bölümde olması gerek. Sağlam bir Sovyet savaşı yapmıştık. Sovyet de hala yaşıyor. Yani pek bir şey yapamıyor maalesef ama maalesef değil, iyi ki yapamıyor yani. Bu arada 1 milyon 671 binlik bir ekonomimiz var şu anda. Çin ise hala daha durmuş. Evet, şu an ekonomik yatırımlarını kesmiş. Bu arada 3 milyonluk bir paramız devlet kasasına birikmiş ve enflasyon da olmuş başlamış ülkede. Tekrar ekonomik yatırımlarımızı yapıyoruz. Bu arada iki tane teknoloji puanımız gelmiş. Onları da basacağım. Hatta şu şekilde basalım. Neye basalım? Ordu bakımı. Ordu bakımı basalım. Bu arada arkadaşlar şu anda ülkemizin garnizonu Afganistan bize savaş ilan etti. Afganistan bize savaş ilan etti hocam.
Diyecektim. Alalım diye diyecektim.
Niye diyecektin?
Afganistan ve İran'ı.
Afganistan ve İran neden alalım? Adamlar Asya ülkesi olmuş artık. Yo oha lan. Bu tekrar büyümüş. Pakistan. Pakistan bir göçüş yaşamış abi. Tayland Pakistan'ın şeysi olmuş. Siz söyleyin ne alaka hiç bilmiyorum ama. Neyse bakalım. He ne diyordum şu anda askerlerimiz nerede oğlum bizim? 51.400'lük bir ordumuz var arkadaşlar. Garnizonumuz. Hatta yo 63.000'lik bir garnizonumuz var. Bu arada arkadaşlar Afganistan'a ben çıkarma falan atmayacağım. Direkt barış gönderiyorum ama kabul eder misin? Teşekkür ederim. Evet şu anda ekonomik yatırımlarımıza, değil mi, ekonomik yatırımlar? Evet, devam ediyoruz ekonomik yatırımlarımızı yapmaya ve inşallah Çin'i ekonomik olarak geride bırakacağız. Sonuçta karşımızda dünyanın devi Çin var ve 2 milyon 21 binlik bir ekonomik puana çıkmış. Biz de hızla ilerliyoruz. Eğer bu şekilde giderse biz Çin'i geride bırakacağız. Bu arada arkadaşlar istediğin kadar eksiye, istediği kadar eksiye gitsin para. Ben şu anda Çin'i geçeceğim abi. İlk Çin'i geçeceğim şu an. İsterse eksi 100 milyon olsun. Çin'i geçmeden bırakmayacağım bunu. Evet. Şu anda Çin'i geçtik ama biraz daha ezici bir üstünlük kuralım. 2,5 milyon olsun. 3 milyon olsun arkadaşlar. 3 milyon. Evet, eksi 3 milyona geldi ve Çin'i de geçmiş durumdayız. Tekrardan bizi sollayacaklar gibi duruyor ama. Neyse bu arada arkadaşlar isimler kaydı ya. Püf be. İsimler kaydı. Videonun kaçıncı dakikasındayız ya? 20. dakikasındayız. Arkadaşlar ben bir oyun tekrar yeniden başlatıp geleyim. İsimler şu anda gördüğünüz üzere bayağı kaydı, yani şaftı kaydı isimlerin. Hemen videoyu başlatıp, pardon videoyu durdurup oyunu tekrar başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu tekrardan başlattım, isimlerimizi düzelttim. Şimdi arkadaşlar bu Tunus, az önce vardı ama gördünüz zaten siz de. Tunus şu anda İspanya ile savaşta ve İspanya Tunus'u alt edecek gibi duruyor. Biz artık İspanya'dan önce davranmalıyız çünkü Tunus toprakları bize lazım. Arkadaşlar Tunus'a bütün askeri garnizonumuzu, yani 51.400 kişilik askeri ordumuzu Tunus'un başkentine, yani Tunis'e atıyorum çıkarmasını. Oo, evet.
30 bine kadar bir askerimiz kaldı. Ancak 30 bin kişilik askerle alabileceğimizi düşünüyorum. Şu şekilde Gafsa'ya ve Gabeş'e de girdikten sonra Zuvare ve Focus bir ismini koymamışlar. Tripoli'ye ve şu şekilde hop girdik. Bütün Tunus toprakları bizim. İnşallah bu bölüm Osmanlı'yı kuracağız bakalım. Şimdi şunları şöyle birleştirelim. Ardından Libya ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti topraklarını alacağım. Libya zaten 669 ekonomiye sahip bir ülke. Şu anda çok geride kalmış bir ülke. Yani 20 askerle 30 askerle saldırıyor gördüğünüz üzere. Hani savunma bile yapamıyor garibim yani. Şu şekilde. Libya topraklarını da aldık. İstikrarlı basalım tekrardan şu şekilde asimilasyonlarımızı. Demokratik Kongo 186 bin ekonomili bir devlet olduğu için isyan çıktı. İsyan çıktı. Tunus topraklarında isyan çıktı arkadaşlar. Derhal isyanı bastırmalıyız. Şöyle. Hani diyordum, Demokratik Kongo Cumhuriyeti bu Afrika'da fethettiğimiz diğer ülkelere nazaran, işte ne bileyim Tunus'a, Libya'ya nazaran daha sağlam bir devlet olduğu için birazcık daha şöyle bir tekrar bir 50K 60K bir askerle geleceğim. Bu arada ekonomik yatırımlarımı tekrardan başlatıyorum. Çünkü Çin bizi geçmiştir diye düşünüyorum ki muhtemelen de geçmiştir. Geçmemiş, geçememiş. Geçememiş ama olsun. Biz yine ekonomik yatırımlarımızı yapalım arkadaşlar. Ekonomi her şeydir. Ekonomi her şeydir. Bu arada şu şekilde Anadolu coğrafyasında, Anadolu topraklarımızda askeri basım işlemlerimizi yapalım. Sonuçta bir savaş var ve ülkede seferberlik ilan ediliyor desem yeridir. Ne diyeceğimi unuttum bu arada, şu an çok önemli bir şey diyecektim. Heh, evet, mallar yatırımı yapacağız. Ekonomik yatırım yapıyoruz ancak mallar yatırımı da çok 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 önemli. Mallar yatırımında yapacağız. Bu yaptığımız son ekonomik yatırım. Ondan sonra mallar yatırımına geçeceğiz bakalım. Şu şekilde Aksaray'da askerlerimizi topluyoruz. Bu arada Sivas, Tokat, Amasya şu şekilde askerlerimizi birleştirelim. Tek bir garnizon haline getirelim ve 90 bin kişilik, hatta ve hatta 30 bin, 90 bin, 120 bin kişilik askeri ordumuzla birlikte Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni savaş ilan edeceğiz. 4, 30 bin. 30 bin. 30 bin. 30 bin ve 30 bin.
Evet, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne savaşımızı ilan ediyoruz. Ve topraklarına giriyoruz bakalım şu şekilde. Bu bizim Osmanlı'yı tekrar kurmak için ihtiyacımız olan en büyük, en büyük değil, pardon, en son şeyimiz. En son kuralımız artık. Abi yanlış space attım ya. En son ya bitti yani artık. Bundan sonra artık ilan edeceğiz Osmanlı'yı. Şöyle, evet. Bitti arkadaşlar. Yok, bitmedi. Alexandria'ya. What the fuck? Evet arkadaşlar, Orta Afrika'dan Mısır'a kadar sınırları uzanan bu koca devlet, bu koca oğlan şu anda gördüğünüz üzere bizim Libya sınırlarımıza vardı. Yani şaka gibi ama 57 asker basılıyor abi. Ben ne yapayım onu ya? Yağma da yapıyor. Afrika toprağında ne yağması abi? Ne yağma yapılacak bir şey yok zaten ne? Oo, bir dakika, orada bir yenilgi yaşadık. Arkadaşlar %17'lik bu savaş seviyesi skorumuzda şunu almak istiyorum. Ay, hepsini alabiliyorum lan. Alayım mı? Hemen alayım mı?
Al.
Alalım mı lan? Aa, iyi, alıyorum hadi. Evet, bu askerlerimizi de şu şekilde birleştiriyoruz ve Afrika'da kan dökmüş, ter dökmüş bu yiğit askerlerimizi İstanbul'a istirahat etmek üzere çekiyoruz. Videomuz kaç dakika olmuş bu arada? Aa, 5 dakika. O da 25 dakika desek yarım saate doğru geliyor, evet. Artık bir 5-10 dakikaya videomuzu sonlandırırız. Askerlerimiz İstanbul'a geldi. Oyunumuzu kaydedelim ve Osmanlı'yı, Devlet-i Aliye-i Osmaniye'yi. Evet beyler, geri geldim. Keyfim de kaçtı. 3 tane baskı yedim. Siz 2 tanesi gördünüz de aslında. 3 tane yedim. Neyse, artık keyfim de kaçtı zaten. Videoyu da yeteri kadar çektik. Artık burada sonlandırırız videomuzu. Osmanlı'yı bu bölümde ilan ettik. İnşallah artık Ya oğlum bu neden altta batıyor ya?
Ben yapmadım.
4 oldu.
Ben yapmadım.
Evet sen yapmadın da buraya tıklayınca altta battım. Neyse artık bir sonraki bölümde de efendime söyleyeyim Yavuz Sultan Selim Osmanlısını ilan edeceğiz inşallah. İnşallah ilan edeceğiz bakalım. Videomuzu burada bitirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.